Evet, dün kaldığımız mevzunun devamı niteliğinde olacak inşallah. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Buyuruyorlar ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan birinin bahçesine girdi. Yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Ensardan biri daha vardı. Bahçede bulunan bir koyun Hazreti Peygamber'i görünce secdeye kapandı. Ona saygısını, hürmetini göstermek için secdeye kapandı. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir Efendimiz buyurdu ki ya Resulallah, koyundan daha çok bizim sana secde etmemiz gerekmez mi dedi. O koyunun o halini görünce. Tabi <clears throat> ashab-ı kiramdan birçokları Hazreti Peygamber'e böyle bir tazimen, hürmeten secde etmek istemişler. Ama Hazreti Peygamber Efendimiz müsaade buyurmamışlar. Yine ashab-ı kiramdan birçokları bir rivayet buyurmuşlar. Buyuruyorlar ki bir bahçede bulunan deve yanına kimseyi yaklaştırmıyordu. Hatta bahçeye kim girerse ona saldırıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bahçeye girip deveyi yanına çağırınca deve o iri dudaklarını yere koyarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önüne çöktü. Fahri Alem Efendimiz devenin yularını taktıktan sonra ashab-ı kirama şöyle buyurdu. Yerle gök arasında cinlerin ve insanların kafirleri dışında benim Allah'ın Resulü olduğumu bilip kabul etmeyen hiçbir varlık yoktur. Hazreti Peygamber'i kabul etmeyen insi ve cinni kafirler, onların dışındaki her şey, herkes ve her şey Hazreti Peygamber'in risaletini, nübüvvetini kabul etmişler. Yine insanları yanına yaklaştırmayan, böyle hani Hazreti Peygamber'e birçok deve gelip şikayette bulunmuş yani. İşte birisi demiş ki bunlar beni kesmek istiyor, onun için şikayet etmiş. Birisi ya Resulullah bunlar beni küçük yaşımdan beri çok ağır yüklerde çalıştırdılar ve bunun karşılığını bana vermiyorlar, yani beni doyurmuyorlar diye şikayet etmiş.
Yine birisi işte gelmiş Hazreti Peygamber'e bunlar bana sert davranıyorlar, işkence ediyorlar diye Hazreti Peygamber'e ağlayarak şikayette bulunmuş yani. Hazreti Peygamber Efendimiz de bu develerin sahiplerini uyarmışlar. Evet. Hazreti Peygamber'in malumunuz bir devesi var. İsmi Adba. Adba kulağı yarık anlamına geliyor. Bu deve <coughs> Peygamber Efendimizle konuşmuş, başından geçenleri anlatmış. Sahrada otladığı sırada hani Hazreti Peygamber'in diyelim o mübarek ellerine geçmeden önceki yaşantısını anlatmış yani deve Hazreti Peygamber'e. Demiş ki ya Resulallah <clears throat> senden önce yerdeki bütün otlar beni ye beni ye diye haykırıyorlardı. Hani ben bunu anlamıyordum yani bu otlar neden sürekli kendisini yememi istiyor? Bunu ben anlamıyordum. Hatta vahşi hayvanlar beni gördüklerinde sen Muhammed'in devesi olacaksın diye söylüyorlardı. Ben tabi bunları anlamıyordum. Ta ki sizin elinize geçene kadar işte anladım ki siz Allah'ın Resulüsünüz. Beni sahiplendiniz. Hatta bu Adba Hazreti Peygamber'in ahireti teşrifinden sonra hiçbir şey yememiş. Kimse bir şey yiyip içirememiş. Zaten öyle de ölmüş yani deve. Hazreti Peygamber'den sonra çok fazla yaşamamış yani. Evet. Harem-i Şerif'te Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'nin fethi sırasında bütün güvercinler bir araya gelmişler. Hazreti Peygamber'e gölge yapmışlar. Tabi sıcak bir gün. Hazreti Peygamber Mekke'yi fethederken zorlanmasınlar diye güvercinler Hazreti Peygamber'e böyle bir gölge oluşturmuşlar. Hazreti Peygamber de onların çoğalıp bereketlenmeleri için onlara dua etmiş yani. Ki yine hani Enes bin Malik'ten, Zeyd bin Erkam'dan, Muğire bin Şube'den birçok ashabtan rivayet edilmiş. Hicret esnasında Hazreti Peygamber Sevr mağarasına sığınırken bir güvercin geliyor. Cenab-ı Hakk'ın vahyi ile o mağaranın önüne yuva inşa ediyor. İşte bir örümcek geliyor, ağ kırıyor. Bir fidan bir anda bitiyor, büyüyor böyle. Yani hani 6-7 yıllık bir ağaç gibi Sevr mağarasının önünü kapatıyor. Ki tabi o gelen müşriklerin hepsi bu üç alameti görünce kesinlikle buraya bir insan eli değmemiş yani bu mağaraya kimse girmemiş deyip geri dönüyorlar. Evet.
<coughs> Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın bir rivayeti var. Buyuruyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahradayken bir ceylan koşarak Hazreti Peygamber'in yanına geldi. Ya Resulallah diye seslendi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden ne istiyorsun dedi ceylana. Bunun üzerine şu bedevi beni avladı, yakaladı. Yalnız benim şu karşıki dağda iki tane yavrum var. Müsaade edin ben onları emzirip geri geleyim, aç kalmasınlar dedi. Peygamber Efendimiz geri gelecek misin diye sordu. O da söz veriyorum geri geleceğim dedi. Ceylan gitti, bir müddet sonra geri geldi buyuruyor Ümmü Seleme annemiz. Ondan sonra olup biteni tabi bedevi görüyor yani. Hazreti Peygamberle avladığı ceylanın konuşmasını. Ya Resulallah benden bir isteğiniz var mı diye sordu bedevi Hazreti Peygamber'e. Buyurdu ki Peygamber Efendimiz yani eğer mümkünse bu ceylanı bırak. Serbest bırak gitsin yavrularının yanına. Bedevi direkt ceylanın bağını çözdü, bıraktı ve kelime-i şehadet getirip orada Müslüman oldu. Evet. Hazreti Peygamber Efendimizin Sefine diye bir kölesi, azatlı kölesi vardı. Aslında Hazreti Peygamber Efendimizin değildi, Muaz bin Cebel'indi. Bu daha sonradan estağfurullah Ümmü Seleme annemizindi. Azat ediyor. Yalnız şart koşuyor. Seni azat ederim ama Hazreti Peygamber'e hizmet edeceksin. Ki sen de Müslüman oldun. O da Ashab-ı Suffe'ye katılıyor. Aslında ismi Sefine değil. Bir gün bir seferdeyken ona çok yük yüklemişler. Hazreti Peygamber buyurmuş ki sefine gibi olmuşsun. Yani gemi gibi olmuşsun buyurmuş. Öyle ismi oradan Sefine kalmış. O da ondan başka isim kullanmamış daha. Öyle ismi unutulmuş yani. Hazreti Peygamber'in o lakabı, takmış olduğu lakap kalmış. O isim kalmış. O yüzden ismi Sefine kalmış. Muaz bin Cebel Yemen valisi iken Hazreti Peygamber Sefine ile bir mektup gönderiyor ona. Bu yoldayken karşısını bir aslan kesiyor. Çöl aslanı. Bu da aslana diyor ki benim yanımda çok kıymetli bir emanet var. Müsaade et ben bunu emaneti yerine ulaştırayım. Bu emanet Hazreti Peygamber'in emaneti. O işte Muaz bin Cebel'e mektup gönderdi. Aslan da dinliyor yani tabi Sefine'nin bu sözünü. Sonra homurdanarak oradan gidiyor aslan. Sefineye ellemiyor, ilişmiyor. Hatta dönüşte de ona yol gösteriyor o aslan. Yolunu bulabilsin diye yardımcı oluyor. Evet. Hazreti Peygamber Efendimizin Yafur isminde bir eşeği var.
Bu eşek Hazreti Peygamber'e bir savaştan ganimet kalıyor. Hazreti Peygamber Efendimiz ashabtan birini evine ya da mescide çağıracağı zaman Yafur'u gönderirmiş. Bu gidip başıyla kapıyı çalarmış. Ashab-ı kiram kapıyı açtığında bunu görünce anlarmış ki bizi Peygamber Efendimiz çağırıyor. Eşeğin peşine takılır giderlermiş yani. Çok hizmet etmiş Hazreti Peygamber'e bu. Bu da Hazreti Peygamber'in ahireti teşrifinden sonra kendisini bir kuyuya atmış. Öyle orada vefat etmiş yani. Onun ayrılığına dayanamadı diyor ashab-ı kiram. Evet. Yani insan tabii kendisine şunu soruyor ya, yani sizlerden özür dilerim ama bunları okudukça ben kendime diyorum ki bir eşek kadar olamıyoruz yani, yeri geliyor bir deve kadar olamıyoruz, ne bileyim yani. Hazreti Peygamber'e olan bağlılığı, hizmeti, muhabbeti öyle derecelere ulaşmış ki işte kendilerini o yolda heba etmişler yani. Canını vermiş yani. Evet. Onun ayrılığına dayanamamış. Zeyd bin Sabit rivayet ediyor. Bir gün sahrada Hazreti Peygamberle sefere çıkıyorduk. Bir yulardan, bir devenin yularını çekip götüren bir bedevi gördük. Hazreti Peygamber onunla konuşmaya başladı. İşte kimsin, necisin, nereye gidiyorsun diye. O esnada bir adam çıka geldi buyuruyor Zeyd bin Sabit. Dedi ki bu deve benimdir, bu bedevi aldı götürdü. Hazreti Peygamber bir bedeviye baktı, bir deveye baktı. Deve o esnada dile geldi. Dedi ki öyle bir şey yok ya Resulallah, bu adam yalan söylüyor yani. Yalan beyan ile beni bu sahibimin elinden almak istiyor. Hazreti Peygamber de o adama diyor ki haydi işine git, bu deve senin yalan söylediğine şahitlik ediyor dedi. Ve adamı gönderiyor yani. Bir gün <clears throat> İnşallah hani bu iki rivayetle de bitirelim bu mevzuyu. Bir gün ashab-ı kiram yaklaşık Hazreti Peygamberle birlikte 300 kişiler bir seferdeler. Bir yerde konaklamak zorunda kalıyorlar ama su yok tabi. Ve çok ciddi sıcaklık var. Susuzluktan sıkıntı çekmeye başlıyorlar. O esnada bir keçi geliyor. Hazreti Peygamber Efendimiz o keçiyi sağıyor. O 300 kişiye süt çıkıyor o keçide. Sonra keçiyi Hazreti Peygamber Efendimiz Rafi'ye veriyor ashab-ı kiramdan. Diyor ki sahip olabileceksen al bu keçi senin olsun diyor. Tabi Hazreti Peygamber niye böyle dedi diye düşünüyor. Yani sahip olabileceksen ne demek? Sıkı sıkı bağlıyor keçiyi, bu keçiye bir şey olacak diye. Arkasını dönüyor ki keçi yok yani, o şeyi çözmüş gitmiş. Hazreti Peygamber buyuruyor ki onu getiren geri götürdü buyuruyor yani öyle. Sahip olamıyor şeye. Hazreti Peygamber Efendimiz atını bir gün bağlamışlar bir seferde. Buyurmuşlar ki ata Allah sana hayırlar versin, bize müsaade et namaz kılalım yani. Namaz kılana kadar buradan bir yere ayırma. Tabi sahrada bağlamışlar dedim ama estağfurullah sahrada bağlayacak bir yer yok yani, çöl. Atı oraya bırakıyor, namaza duruyorlar. At da başını sallamış Hazreti Peygamber'e yani emredersin anlamında. Ashab-ı kiram diyor ki biz namazımızı bitirene kadar at oracıkta öyle bekledi buyuruyor yani. Bir yere ayrılmadı. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadece insanlarla değil bütün mahlukat ile böyle güzel, sıcak bir teması, ilişkisi vardı. Her şey ona hürmet ederdi. Her şey onu o mübarek zatından istifade etmek için, bereketlenmek için, ona hizmet etmek için bütün benliğini ortaya koymuştu. Cenab-ı Hak bizleri de bunu anlayabilmeyi nasip eylesin. Ona hizmet edebilmek için, ondan istifade edebilmek için, onunla bereketlenebilmek için bütün varlığımızı onun yoluna koyabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.